Bak, fotoğraf çekecek.
Yok, ben fotoğraf çekmiyorum, sen devam et.
Ha.
Devam et.
Ben devam edeyim. Peki.
Şeref.
İyi.
Kandilin mübarek olsun.
Kandilin, sağ ol.
Düğünler başlıyor mu?
Düğünler başlıyor.
Ne zaman?
İşte bu ayın 13'ünde başlıyor, 14'ünde başlıyor. Ha? 13.
Rıza bunun cebinde beş altı tane düğün davetiyesi var. Düğün, sünnet.
Ha, sünnet, düğün davetiye var.
Bunda şeker var yani, yediğine içtiğine dikkat etsin bu.
Şeker var mı ki sende?
Ha, fazla yemesin değil mi?
Evet.
Dikkat edin gari.
Evet.
Hocam öyle birisi öldü bizim köyde vardı. Alı vardı, alı.
Öyle mi?
Öldü ya işte, şekerden öldü.
He.
Delikanlı aynı bunun gibiydi,
şeker hastasından öldü diyor. Doğru Sadri abi, şeker hastasından öldü diyor.
Öyle mi?
Şeker hastasından öldü.
Aman bir de
aynı sen gibi delikanlıydı.
Rıza abi, kandilin mübarek olsun.
Allah razı olsun, senden mübarek olsun.
Çekti mi Sadri abi?
He.
Tamam mı?
Hadi çıkacaksın şimdi televizyonlara.
Rıza abi, nasıl işler bugün?
İyi şükür ya.
Bayram yakınlaştı.
Tabii bayram öncesi.
Bugün Kadir Gecesi.
Tabii biraz hareketlilik var.
Yarın da pazar günü açacak mı Rıza abi?
Açacağım.
Ha, iyi. Pazar günü dolaşırım ben, berberler açık diye.
Gel, gel, gel. Sağ ol.
Geliriz ya, ne yapacağız pazar günü?
Sağ olun dayı.
Sağ olun.
Rıza abi de Demirci'nin en eski berberlerinden. Duayen berber. Hasan abi, Ali abi, İrfan abi. Sen bir de Mehmet Ülker değil mi?
Ha, Mehmet Ülker.
Hep aynı devre misiniz abi?
Hemen hemen yakın.
Aynen. Rıza abi, bayram tıraşını ayrı ediyor mu? Özel gösteriyor mu? Aynı mı yoksa?
<laughs> Özel hepsi aynı oluyordur hocam ya.
<laughs> Nasıl?
Abi böyle özensin gari.
Aynen, bayram tıraşını <laughs> özel.
Tabii, Özeniyoruz.
özensin.
<laughs> Senin saçlar da maşallah. Çok güzel. İyi bakıyorsun herhalde.
Evet hocam.
Bakım yapıyor mu özel?
Ay, ayıp ettin hocam.
Vallahi.
<laughs> Hocam.
O doğuştan.
Ya bak şimdi. Telefon çalıyor abi. Senin gibi benim. Benim gibi.
Müşteri arıyordur.
Yok,
%100 arabacı arıyor.
He. Rıza abi, hayırlı işler.
Peki.
Hadi hayırlı kandiller tekrar.
Hadi hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller, Serdar Bey.
Eyvallah hocam. Allah razı olsun. Sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu Hüseyin Şahin verecek bundan köyünde iftarı, Allah nasip ederse.
İnşallah.
Celep.
Allah kabul etsin.
Nasılsın hocam, iyisin?
İyi, zorla <laughs> iyi, sağ ol. Senin işler nasıl?
İyi şükür hocam.
Bayramda yoğunlaşıyor mu?
Evet, bayram hareketi başladı.
Evet, bugün Kadir Gecesi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Kardeşim, hoş geldin. Evet. Evet hocam, bayram hareketi yavaş yavaş başladı hocam.
Sen pazar günü açacak mı?
Sıra çok mu?
Açarız hocam.
Sıra çok mu?
Buluruz elimizde sonra. Otur bekle. Pazar günü nasip bakalım hocam.
Ben dolaşırım berberlere.
Tamam hocam, nasip olursa görüşürüz pazar günü.
Sen köyde mi duruyorsun?
Köyde hocam.
Ben görmez miyim seni hiç? Denk gelmedik mi?
Gelmedik hocam.
Oturup sohbet etme imkanımız olmadı.
Olmadı hocam, olmadı.
Şükrü'nün askerliği sabah mıydın?
Vardı hocam.
Ha, tamam. Serdar, bayram tıraşına özen gösteriyorsunuz mu?
Abi Normal tıraş.
Yoksa normal mi?
Şimdi bayram tıraşı ne olur? Hızlı olur, çabuk olur.
<laughs> Evet.
Bir an önce bitmesin olur. Değil mi?
Doğru, müşteriler sırada beklemesin.
Bir an önce bitmesin olur. Müşteriler sırada beklemesin olur. Ya hocam her zaman nasıl tıraş ediyorsak aynı tıraş.
Aynen aynen.
Hiç fark etmiyor bunun bayramıdır. Normal.
Seyrandır, evet.
Tabii canım ya. Tıraş aynı tıraş. İşte bir alışkanlık olmuş bayram tıraşı diye.
Evet.
Öyle gelip geçiyor hocam bu işler yani. Var mı pazar yerinde hareket?
Çok çok, bugün hareket çok.
Hareket çok. Hem cumanın etkisi hem bayramın etkisi.
Evet. Bugün bir de şey vardı ya, teslim töreni vardı ya.
Evet, bir de o var.
O da vardı. Muhtarların çoğu gelmiş.
Gelmiştir tabii. Yeniler, eskiler derken.
Evet. Eski muhtarlar da gelmiş.
Gelmiştir tabii.
Bayağı kalabalıktı.
Bayramın etkisi.
Bir de Serdar 9 gün ya, Demirci'den çok gelecek olan olur.
Yabancılardan gelen olur mu?
Evet. Olur olur.
Başlamışlardır gerçi bugün.
Bana şimdi İzmir'den, Dalaman'dan 50 tane yufka, 50 tane peksimet siparişi verdiler.
Maşallah.
Onu ayarlıyorum ben.
Götürecek mi giderken?
Ha, arabasına götürecek.
Bayrama gelecek. Buraya gelecek. Giderken götürecek.
Evet, kargo zor olur Serdar.
Aynen, zor olur valla. İşte hocam valla yavaş yavaş başladık. Bakalım ne olur ne gelir. Allah hayırlısını nasip etsin.
Aynen aynen. Amin cümlemize.
Allah hayır göstersin. Yapacak bir şeyimiz yok hocam ya.
Hayırlı işler Serdar Bey.
Amin hocam, teşekkür ederim.
Hadi tekrar görüşürüz.
Allah razı olsun. Allah gönlünü göre versin.
Amin.